Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Capablanca'nın Satrancın Esasları adlı kitabının 42. çalışma videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda seçme oyunlardan 6.sını inceleyecek İngiliz satranç ustası Golombek bizler için analizini yapacak. Biz de bu analizi sizlere ulaştırmaya çalışacağız arkadaşlar. Artık kitabın yavaş yavaş sonuna gelirken beyazlarda bu maçta Capablanca var. Siyahlarda ise Torres var arkadaşlar. Barcelona'da oynanmış 1929 tarihinde. Videomuza geçmeden önce lütfen YouTube kanalımıza abone olmayan varsa hemen aşağıdaki abone tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olmayı, katıl butonuna tıklayarak bizlere destek vermeyi ve Hayatımız Satranç Instagram sayfasını takip etmeyi lütfen unutmasınlar. Maça beyazlar başlayacak ve beyazlarda Capablanca İngiliz açılışı oynayacak ve at F3 ile başlıyor. Diyeceksiniz ki İngiliz açılışı C4 ile başlamıyor mu? Her açılışın bir transpozu vardır arkadaşlar. Ne demek transpoz? Farklı hamlelerle aynı konumu elde etmek. At F6'dan sonra C4 ikinci hamlede geliyor. C5'ten sonra biliyorsunuz beyazlar D4 sürerek yola devam edebiliyor. C alır D4'ten sonra at alır D4. Burada siyahlar E6 ile daha sağlamcı bir şekilde devam edebilir. Arkadaşlar biliyorsunuz siyahlarda yapılan birçok açılışta C8 fili sıkıntılıdır. Sıkıntılı gelişir. Nedeni de şu arkadaşlar, siyahlar genelde D5 sürmek ister. D5'ini kuvvetlendirmek için de E6 sürmek ister. E6 sürdüğü için de C8 fili normal gelişim alanından çıkmaz. O yüzden ya çok geç gelişir ya D7'den pasif gelişir ya da fil B7'den fianchetto olarak gelişir. O yüzden burada E6 sürüşü D5'i kuvvetlendirmek için yapılacak olan bir sürüş idi. Fakat siyahlar merkezdeki atı kovmak için E5 yapmışlar. Fakat Golombek'e göre bu hatalı bir hamle, sebebi de şu: D7 piyonunu geride bırakan bir hamle bu. O yüzden dolayı D7 piyonunu zayıflatan bir hamle ki gerçekten de öyle. Stockfish'e göre de öyle. At B5 yola devam ediyoruz beyazlar. Burada aslında şöyle bir şey diyebilirsiniz. Ya A6 ile ben ata dans ettirmiyor muyum? Atın kaçacak yeri var arkadaşlar. At C3'e kaçabilir. Herhangi bir sorun bulunmuyor. O yüzden fil B4 ile şah diyor. Fil D2, fil alır D2. Burada hepiniz şöyle bir şey söyleyebilirsiniz. At alır D2 yapsak çok daha iyi değil mi? Yani bu atın doğal gelişim alanından gelişme ihtimali var. O nedenden dolayı ben niye doğal olmayan bir gelişiminden geliştireyim? Vezir alır D2 çok daha uygun ve özellikle siyahlarda şah ve vezirimin bulunması beni rahatsız etmiyor. Çünkü siyahın siyahlara giden fili kırışılmıştır. Kısa rok hamlesinden sonra at 1'den C3'e, at A6. Arkadaşlar bunu biraz düşündüm ben. Hani at C6'dan neden gelişmedi? Çünkü at C5'e gelmek istiyor. Neden? Çünkü önü serbest bir C piyonu var. Bu piyonun sürülmesi işine gelmez. Özellikle oyunda at varken. Düşünsenize C5, at D6.
Kuvvetli bir hamle olur. O yüzden at A6, at C5 fikriyle G3 fiyanchetto olarak fili G2'den geliştirmek istiyor beyazlar. At C5 hamlesinden sonra iki piyon önünü kesti. Şimdi fil G2 oynandı. A6 ile ata bir kışkış. At D6'ya oturdu ki çok rahatsız edici bir at orada. Vezir A5 hamlesiyle vezir de yavaş yavaş kendisine vezir kanadından güzel bir yer bulmaya çalışıyor. Ve beyazlar rok hamlesiyle tamamıyla gelişimini tamamlıyor. Maçı bir yorumlayalım arkadaşlar. Sizce beyazlar filden memnun mudur? Kesinlikle memnundur. Peki beyazlar atından memnun mudur? Kesinlikle memnundur. Diğer atından memnun mudur? Yani normal. Vezirinden yani çapraza gidebiliyor, dikeyi kontrol ediyor, gayet memnun. Kaleler her an D hattına, C hattına gelebilecek pozisyonda. Memnun mudur? Vallahi bana kalırsa beyaz hemen hemen tüm taşlarından memnundur. Siyahlara dönelim. C8 filinden memnun olmak mümkün mü? No. Çünkü piyonu süremiyoruz. Çünkü kale düşer. Piyonu oynayamıyoruz. Önünde at var. Memnun değil. Peki C5 atından memnun mudur? Bence memnundur. F6 atından yani memnun sayılır. Peki vezirden memnun mudur? Ben hiç memnun olacağını düşünmüyorum. Hani vezirin ben buraya oynanmasının bir sebebini D6'daki atın tehditkar olarak o 6. yatayda bulunması olarak yorumluyorum. O yüzden dolayı sanki beyazların bir tık daha rahat olduğunu görebiliriz. Siyahlar kale B8'de bir fikir bulmaya çalışıyor. Bu piyonu sürmesi lazım çünkü. Sürdükten sonra da filini geliştirmesi lazım. Tabii ki de ilk etapta vezir kanadından bir hareketlenme siyahları belki de tek çıkış noktası diyebiliriz. Kale F'den D1. Beyazlar gerekeni yapıyor. B5 sürüşü. C alır B5, A alır B5 hamlesinden sonra şimdi beyazlar diyor ki ya diyor ben neden bekliyorum? Taşlarım istediğim yerde. Artık hücum zamanı. Vezir G5 ile birlikte şimdi hücuma başlıyor. Burada aslında siyahların yapması gereken bu hücumu ciddiye almalıydı. Çünkü siyahların taşları kötü yerdeyken beyazların taşları iyi yerde. O yüzden bu hücumdan bir kazanç çıkarma ihtimali kuvvetli muhtemel. O nedenden dolayı at E6 hamlesiyle atını bir nevi savunmaya çekmesi lazım. Çünkü bu atı burada tutmaya gerekecek bir durumda yok. Çünkü C piyonu az önce kırışıldı ve bu piyonun önünü tıkamasına da gerek yok. At E6 hamlesi yerine at A4 gibi vezir kanadına yönelik bir hamle yapıyor siyahlar ve bu hem Stockfish'e göre hem de İngiliz satranç ustası ki bu maçı analizleyen Golombek'e göre kötü bir hamle. At savunmaya dönmeliydi diyor. At F5 hamlesiyle şimdi bir G7'den mat isteği var. Bu G7'den mat isteği at E8'e savunuluyor. Gayet güzel bir şekilde G7'yi savundu ve şimdi beyazın hamlesi çok klas bir hamle arkadaşlar. Sizce nedir? Düşünün bakalım. Tabii ki de çok zorlanmayacaksınızdır. At H6 şah. İyi de hocam ne var yani, şah çekti. Şah H8'e kaçtı. Şimdi at istek aldı. At tekrar eski yerine dönmeyecek mi? Hayır dönmeyecek çünkü beyaz oynar kazanır. Vezir E7.
Vezir E7 ile birlikte şimdi kaleyi istiyor ve kale bir yere kaçamıyor arkadaşlar. Niçin? Çünkü kale G8'e kaçsa at alır F7'den mat var. Peki kaçamıyor, başka ne yapacak? Kaleyi nasıl koruyacak? Koruyamayacak. Kaleyi yerse mat olur hocam. Evet. Ki öyle zaten. Mattan kurtulmanın tek yolu arkadaşlar vezir B4. Vezir B4 nedir? Vezir fedası. Vezir feda etmek zorunda. Daha sonra vezir yiyeceğim. D6 sürüşüyle anca mattan öyle kurtulabiliyor. Vezir kaybettim hocam. Mattan kurtulsam ne? Yapacak bir şey yok. Doğru hamle yapsaydım. Atı savunmaya dönseydim. Ne işi var atın A4'te? Gibi. Bu maç böyle bitmiş. Daha doğrusu bu maç böyle bitmemiş. Çok enteresandır arkadaşlar. Bu maçta siyahlar kale G8 oynamış. Ve beyazlar da at alır F7 yapmış. Çok özür diliyorum. Saçma sapan bir şey geldi. Aşağıdan dergi gibi bir şey açtım. At F7 mat yapmış. Boğmaca matı yapmış beyazlarda Capablanca. Garip bir oyun oldu gerçekten bizler için de. Arkadaşlar beyazlarda Capablanca vardı. Siyahlarda Matisson vardı. Bu arada arkadaşlar hep proje soruyorsunuz. O projelerle alakalı bir bilgi vermek istiyorum. Bu video projesinin artık son 4 videosu, bu videoyu saymazsak. Bu video projesinden sonra bir tık dinlenmek istiyorum. Çünkü 46 gün her gün bir video olacak şekilde paylaştım ve gerçekten çok yoruldum. Bunu bitirdikten sonra arkadaşlar takipçi meydan okuması etkinliği yapacağız. Instagram sayfamızdan siz bizlere kullanıcı adınızı söyleyeceksiniz ve takipçi meydan okuma etkinliği yapacağız. Her gün bir takipçimizle maç yapacağız, videolaştıracağız ve bu maçı canlı canlı siz, daha doğrusu canlı canlı değil, hiçbir montajda bulunmadan kaydedeceğim. Daha sonra paylaşacağım arkadaşlar. Güzel bir etkinlik oluyor. Daha önceden oynatma listelerimizde takipçi maç etkinliği var. Takipçi meydan okuma etkinliği var. Onları da inceleyebilirsiniz. Bu şekilde güzel bir proje bizi bekliyor. Tabii ki arada yine eğlenceli caps'ti, memes'ti, o tarz içerikler zaten yükleyeceğim. Ve daha sonra arkadaşlar eğer önümüzde güzel bir turnuva olursa o turnuvanın özetleriyle de sizlerle birlikte olacağız. Bu arada Türkiye Süper Lig, 1. Lig, 2. Lig ve Kulüpler Şampiyonası turnuvaları da bitti. Hatta bir kısmı da devam ediyor. Bu videolardaki güzel maçları da hala inceliyorum arkadaşlar. En güzel maçları yine sizlere aktarmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu videoda şimdilik bu kadar. 43. videoda görüşmek üzere. Hemen yarın 43. video gelecek. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hep hayatımız satranç yerlerden olmanız ümidiyle. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.